Bak sen tamam demeden ben susmam ya. He? Bak şu çocuklar yemeğe gitsin, gençler yemeğe gitsin Rıza Bey. Sen tamam demeden susmam da susmam. Ömer ile Ayşe yemeğe gitsin. He? Ne dersin? You.
Durun! Durun! Bu nişan yapılamaz. Düğün zaten söz konusu bile değil lan.
Ne diyorsun oğlum sen?
Abi büyük bir komplonun içindeyiz. Bu adam evli evli. Bu adamın Türkiye'de bir karısı bir de çocuğu var. Bu Ayşe'yi kuma olarak istiyor kendine.
Kuma ne demekti ya?
Ne diyorsun oğlum?
Al bak.
Bu ne lan? Ver. Bu kim oğlum?
Onu geç ya, mahalleden bir arkadaş.
Mahalleden. Çok ters o bir abi. Abim bak orada biraz bulanık çıkmışlar da. Çocuk onun yani ama nasıl da güzel bir çocuk ha, bundan çıkmamış gibi.
Bak bakalım ne bu?
Doğru mu bunlar?
Aha. Ne gülüyorsun lan? Ee, herife bak bir de eğleniyor ya karşımıza. Çok mu komik oğlum?
Ne tane?
Ne gülüyorsun? Toplarıma.
Doğru. Fotoğraftakiler benim oğlum ve annesi. Ama manevi oğlum. Yani manevi evlatlarımdan birisi. Hatta siz ikiniz bulmadan ben diğerlerini de göstereyim. Bak bu Nihat, bu Merve, bu da Cenk. Ne ailesini ne hayatlarını seçebilmiş abi bu çocuklar. Her birinin trajedisi ayrı. İşte küçüklüklerinden beri ya böyle şeyler de söylenmez ama ben işte masraflarını karşılamaya çalışıyorum. İşte vakit buldukça etkinlikler yapıyoruz. Hatta Cenk çok büyüdü abi. Beraber futbol maçı falan yaptık. Seni de tanıştırırım istersen bir gün.
Hadi ben safım. Ben yedim. Hadi Erkut abim salak. Hadi o da yedi. Rıza abim geri zekalı mı? Kahve komple mal mı yani?
Söylenmez olur mu oğlum? Esas bunları söyleyeceksin. Söyleyeceksin ki insanlara yüreklendireceksin. Güzel adamsın mesela.
Estağfurullah abi. Yani olması gereken bu.
Gel lan bir sarılayım sana gel. Helal. Helal kardeşim.
Hey ulan ya şuraya bak ya. Bana bir kere böyle sarılmadın be.
Ulan bir çöpe faydan mı dokundu be?
Benim ha? Ben kendim dışında her şeyi düşünürüm.
Patladık mı abi?
Patladık. Baklava kimden?
Güzel kızım hadi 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 Ceyda'cığım hadi toparlan yavrum toparlan güzel kızım.
Yelda teyze ben, ben nasıl toparlanayım? Ben nasıl toparlanayım bana söyler misin? Ben tam sevinmiştim biliyor musun? Tam artık ben de mutlu olacağım sanmıştım. Tam artık hayatımızdan ebediyen gidiyor diye düşünmüştüm ama Muhsin amca şirkete geldi ve Ayşe'nin şirkette kalacağı müjdesini verince ben... Yelda teyze, ben Muhsin amcanın niyetinin hiç iyi olduğunu düşünmüyorum biliyor musun? Kesin Ayşe ile Kerem'i barıştırmak için yaptı bunu.
Ay ay Ceyda'cığım olabilir tatlım olabilir yani.
Ya olabilir mi? Ya Yelda teyze sen benim içimi hiç rahatlatmıyorsun şu anda.
Hayatım önemli olan Muhsin'in niyeti değil ki değil mi? Kerem'in ne tepki verdiği. Ha?
Sinirlendi. İtiraz etti. Sevinmediği çok belliydi.
İşte bu güzel çok güzel.
Ya güzel değil işte ya güzel değil. Yelda teyze sen anlamıyorsun, sen göremiyorsun. Ayşe tam bir şeytan. Biliyorum yine Kerem'in kanına girecek, yine her şey başa dönecek.
Ay hayatım bak şimdi bak şimdi. Şimdi beni dinle tamam mı? Şimdi bize düşen Kerem'in yanında olmak. Onun mutluluğu için adım atmak. Ama tabii bazen onu kendi halinde bırakmak da buna dahil yani. E, ki senin yanında huzuru bulabilsin değil mi? Hı? Değil mi güzel kızım benim?
Yelda teyze, ben Kerem'i çok seviyorum. Ben Kerem için her şeyi yaparım. Özellikle Kerem'in mutluluğu için her şeyi ama her şeyi yaparım.
Ay.
Lütfen her şey başa dönmesin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?